Soru çözümüne devam edelim arkadaşlar. Doymuş sıvı buhar karışımı 3 megapascal olan hatta 300 kilopascal ve 120 derece sıcaklığa kısılmaktadır. Ama burada da <laughs> 150 derece vermişiz. Hadi biz bunu 150 derece kabul edelim. 150 derece kabul ettiğimizde ne oluyor bakalım. Şimdi arkadaşlar biz bir öncelikle enerji denklemimizi yazalım bakalım. Tıpkı daha önce bir önceki videoda anlattığımız gibi. Şimdi burada yazılar <laughs> yok çünkü bunu başka zaman çekiyorum. Neyse arkadaşlar, bizim olayımız neydi? E giren eksi E çıkan ne eşitti? Delta E sistemi eşitti. Ben burada zamana göre inceliyorum. O zaman E dot giren eksi E dot çıkan eşittir. Şöyle DE sistem bölü ne olacaktır? DT olacaktır. Zamana göre sürekli akışı açık sistemlerde şu ne oluyordu? Sıfır oluyordu. O zaman bizim ne oluyordu? E dot çıkanı da karşıya atarsak giren enerji ve çıkan enerji birbirine burada eşit olmuş oluyor tabi zamana göre. Biz sisteme nasıl girebiliyorduk? Isı ile girebiliyorduk. İş ile girebiliyorduk. Şöyle VG artı kütle ile birlikte neyimiz vardı? Entalpi, kinetik enerji, potansiyel enerji. Çıkanlarda yine ısı, iş, kütle ile birlikte entalpi, kinetik enerji ve potansiyel enerji. Kinetik potansiyel ihmal, ısı giriş çıkışı yok, iş giriş çıkışı da yok. Burada da m'ler birbirini götürdü. Ne kaldı? H1 eşittir H2 kaldı. Gelip arkadaşlar H'ımı buluyorum. Benim P2 ne kadar? 300 kilopascal. Şöyle kilopascal. T2 ne kadar? 150 santigrat derece. Gelip ne yapacağım ben? 300 kilopascal'la bakacağım ben doyma basıncım ne kadar. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman şöyle gelelim. Doymuş su basınç tablosuna bakıyorum. 300 kilopascal'da benim doyma sıcaklığım 133.52 derece. Demek ki biz hangi fazdayız? Kızgın buhar fazındayız. Bu fazlarda yazmanızda fayda var arkadaşlar. Şöyle kızgın buhar yazabilirsiniz. Ben bazen videolarda işte böyle KB diye belirtebilirim. İşte doymuş suysa DS diye belirtebilirim. Siz böyle uzun uzadıya yazın. Bir şey kaybetmezsiniz yazarsanız, ama yazmazsanız çok <laughs> şey kaybedebilirsiniz. Not gibi mesela. Şimdi H2'ye geliyoruz. Ne yapacağız biz? Kızgın buhar fazındayız dedik. Hemen geleceğim. Neye bakacağım? 0,3 megapascal'daki <clears throat> aha şu tablodaki ben 150 derecedeki H değerime bakacağım. Şöyle 150 dereceyi takip ediyorum. 150 dereceyi takip ettim, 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 ettim. H satırına geldim. 2761.2. Hemen yazıyorum. 2761.2 kilojül bölü kilogram. Benim H1'im de H2 eşittir enerji dengesinden bulmuştuk. Buraya gelip 2761.2 kilojül bölü kilogram yazabilirim.
Ben neyi biliyorum bir de? P1 eşittir 1500 kilopascal. H1 eşittir 2761.2 kilojül bölü kilogram. Şimdi bizden kuruluk derecesini istiyor. Tabi bu arada bakalım yani ıslak buhar fazında mıyız? Yani doyma noktasında mıyız? Ona bakmak lazım. Şimdi soruda böyle sorduk ama bazen sorularda hata da olabiliyor. Ben o yüzden ne yapacağım? 1500 kilopascal'daki H değerlerimi inceleyeceğim. 1500 kilopascal'daki H değerleri işte burada arkadaşlar. Hemen 1500 kilopascal takip ettim, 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 ettim. HG ne kadar? 2791. Benim elimdeki şöyle silgiyi sileyim. 2791 HG değerim. Benim elimdeki H ne kadar? 2761. Ama bak son anda kurtulduk. Demek ki doyma noktasındayız. Hemen geleceğim. Kuruluk derecesini hesaplamak için ne diyeceğim? Şöyle ben yukarıdan devam ediyorum. HF eşittir. Pardon arkadaşlar. Bir an formülü unuttum. H eşittir HF artı X çarpı HFG diyeceğim. Benim elimdeki H değerim ne kadar? 2761.2. Benim HF ne kadar arkadaşlar? 1500 kilopascal'daki 844.55. 844.55 artı, hop şöyle kaydırdık yanlışlıkla. Ben X'i merak ediyorum. HFG ne kadar? HFG direkt veriliyor zaten. 1946.4. 1946.4'ten X'i buradan ben ne bulurum? Hesaplarsanız benim hesaplarıma göre 0,98, hatta bunu da 4 hane devam ettirelim. Bunu 4 hane devam ettirmeniz falan istenebilir. Artık sizin hocanız kaç hane devam ettiriyorsa siz öyle devam ettirirsiniz. Böyle bulunur.